<laughs> Bu kadar da değil. Onlara bakmak için geri döndüğümde resmen tavana çıkmışlardı.
<laughs> Discord, senin bu şakaların beni çok eğlendiriyor. Hani sağ patini eğitip sol bacağını yakalasın diye eğitmiştin ya. <laughs> O hikayeyi çok seviyorum. <laughs> Aa, bu salı çaylarımıza bayılıyorum. Seni arkadaşım Treehugger'la tanıştırmak isterim. O da seni çok sever.
Tree Hugger mı? <laughs>
Onunla bir leziz gezisine çıktığım zaman tanışmıştım. Kendisi soyları tükenen türleri koruma topluluğunun bir üyesidir.
Ne kadar güzelmiş.
Büyük Dört Nal Galası'nda hep birlikte çok eğleneceğimizden eminim.
Aha, ben de ne zaman davet edeceğini merak ediyordum. Seve seve gelirim.
Aa, olamaz. Aa, maalesef davetiyeyi Treehugger'a vereceğimi söylemiştim. Üzgünüm Discord. Artık Prenses Celestia ile arkadaş olduğun için bir biletin vardır diye düşünmüştüm. Davetli değil misin?
Kim? Ben mi? Muhtemelen postada falan kaybolmuştur. Büyütülecek bir şey değil. Gayet normal. Neyse ben gideyim artık.
Ama daha salı keklerimizi yemedik.
Neyse artık bunları da yolluk yaparım canım. Zaten karnım doyamadı. <laughs> Sesli mi söyledim onu? Görüşürüz demek istemiştim.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Twilight nerede?
Canterlot'a gitti. Gala için Prenses Celestia'ya yardım edecek.
Discord dışında herkes.
İlk büyük dört nal galanız. Nasıl heyecanlı, nasıl sabırsızsınızdır. Bütün mücevherleri verseler de bunu kaçırmam.
Galaya gidiyoruz, galaya gidiyoruz, galaya gidiyoruz.
Tamam tamam, fazla bağırmayın. Bu hayatınızı değiştirecek bir deneyim falan değil sonuçta. Au. Benim kardeşim büyümüş, kocaman olmuş. Au.
Yapma. Bu gelmiş geçmiş en güzel gece olacak.
Eğer yanılmıyorsam bu küçük sevimli gençlerin bile büyük dört nal galası için davetiyesi var, öyle değil mi? Gereksiz bir etkinlik ama neyse.
<clears throat> Çok kaba bir soru oldu ama cevaplayayım. Onlar bizim konuğumuz olacak. +1 şeklinde yani.
+1!
+1!
+1!
+1!
+1!
Tamam demek istediğinizi çok iyi anladım.
İyi. Güzel, özel ve muhteşem günler dilerim. Merhaba Discord, kek ister misin? Sana bütün çeşitlerin listesini verebilirim. Hem de en lezzetlisinden inanılmaz lezzetlisine kadar sıralanmış halde.
Aslında Pinkie Pie, sen kimle gideceksin? Yani acaba sen... Aman her neyse, benim karnım çok acıktı. Bütün kekleri alabilirim.
Hepsini mi? Keklerin hepsini alacakmış.
Galada dans ederken enerjiye çok ihtiyacım olacak. Tabii eğer gitmeye karar verirsem. Bu arada sen birini götürüyor musun acaba?
Ah tabii ki. Annemi götürmek istiyordum çünkü bilirsin. Annem ya o. Ama sonradan gelmek istemediğini söyledi. Sonra gördüğüm herkese ama herkese sordum. Ama götürebileceğim hiç kimseyi bulamadım. Tam yalnız gitmeye karar vermiştim ki birden aklıma geldi. Öyle güzel ve heyecan verici etkinlikleri herkesten daha çok kim sever?
Bana baksana, siparişimi iptal et.
Artık hiç kek istemiyor musun yani?
<laughs> Harikaydı. Çok komiksin.
Sanırım bugün Equestria'daki bütün canlılar çok komik.
Ah, ne kadar da kabayım. Treehugger bu Discord. Discord, Treehugger.
Tanıştığımıza çok sevindim. Enerjin gerçekten çok iyi.
Benim enerjim mi?
Sana iltifat etti.
Aa, tabii eminim etmiştir. Neyse ben gideyim artık. Sizinle karşılaşmış olmamla hiçbir ilgisi yok. Bundan emin olabilirsiniz. <laughs> Galada size iyi eğlenceler.
Dürüst biri.
Ah, Treehugger, sen çok iyi bir arkadaşsın. Üstelik sıkıcı ihtiyar Discord'dan çok daha komiksin. Yo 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 yo, al. Benim davetlim ol lütfen. Israr ediyorum. Yoksa birileri benim arkadaşım olduğunu sanıp davet edilmeyi falan bekleyecek. Hey! Ne oldu? Discord'un üzülmesinden mi korkuyorsun yoksa? Hiç sorun değil ki. İstediğim zaman yeni arkadaş edinebilirim. Bunların hiçbiri benim için önemli değil zaten. Ben o galaya gitmek istemiyorum bile.
Aa! Aa!
Canım, beni arıyor olabilir misin acaba?
Yani siz Discord veya yeni kiracı mısınız? Burada bina numarası bulamıyorum da.
Büyük dört nal galası biletim gelmiş demek. Ben de davet edilmişim. Olamaz. Neden bu kadar geç kaldın?
Uçan porsuklardan kurtulduktan sonra yolumu kaybettim de ben dipsiz kuyunun ne tarafta olduğunu gösterebilir misiniz bana? Ondan sonrasını kendim bulabilirim.
Aa, şuralarda bir yerde. Oraya doğru git işte. Anlaşılan o ki galada zaten görüşeceğiz Fluttershy. Ama ben yalnız gelemem. Yoksa kendisinden başka dostum yok sanır. Kimi çağırsam ki galaya da az kaldı. <laughs>
İtiraf edeyim, bu yılki galanın bazı sorumluluklarını senin üstlendiğini görmek gerçekten çok güzel Twilight.
İşini kolaylaştırmak için elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederim Twilight. Bir kere de olsa galanın tadını çıkaracağım için sabırsızlanıyorum.
Ve işte karşınızda Kaos sever Discord ve onun misafiri Smooth.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Ne kadar muhteşem bir etkinlik. Parlak şeylere çok özel bir ilgisi var. Şaşkın işte.
Onunla ben ilgilenirim. Amacın ne Discord? Bu şey de ne?
Dur, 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 dur. Onun adı Smooth. Şey olabilir ama kocaman su kabarcıklarının da kalbi vardır.
Bak, bu gece benim için son derece önemli. O şeyi kontrol altında tut.
Ha tabii tabii elbette. Bu arada Fluttershy'yi hiç gördün mü acaba?
Biz geldik, biz geldik. Galaya geldik sonunda. <laughs> Gerçekten mi? <laughs>
Evet. O şelaleden etrafa yayılan enerji öyle güzeldi ki. Etkilenmedim dersem yalan olur. Keşke görseydin.
Harika.
Aa, Fluttershy, sen de mi buradaydın yoksa?
Bir şelalenin enerjisini nasıl hissediyorsun?
<coughs>
Discord, senin gelmeyeceğini sanıyordum.
Hayır, hiç öyle bir şey söylemedim. Bu şekilde hatırlıyor olman çok garip. Her neyse, seni görmek güzel. Tree Friend'di değil mi? Ha, adın aklından uçup gitmiş işte. <laughs> Ne kadar garip.
Çok memnun oldum. Ben Tree Hugger. Sevgiler.
Sen benimle daha önce tanışmıştın aslında.
Ne güzel. Keşke hatırlayabilseydim.
Şaka yapıyor olmalısın. Beni hatırlamadın mı gerçekten?
<laughs> Ben bir sürü farklı canlıyla tanışırım. Her biri eşsiz ve mükemmeldir.
Her neyse, nerede kalmıştım? En eski ve en iyi arkadaşımla vakit geçirmek dünyanın en güzel şeyi diyebilirim.
Gerçekten en eski ve en iyi arkadaşın ben miyim?
Sen mi? <laughs> Tabii ki hayır. Başka arkadaşlarım yok mu sanıyorsun? Ben doğalı asırlar oldu. Aslında Smooth'dan bahsediyordum. Smooth suratlı, Smoothmatik, neyse ne işte aman. Okuldayken ona çok isim takardık. Smooth! Seni Fluttershy ile tanıştırmak istiyorum. Bu da Tree... Aa, unuttum. Tree Embrace mi?
Oh, çok beğendim. Yaşam enerjime yeni bir ritim katmış oldu. Adımı değiştiririm belki.
<laughs> Daha önce Smooth'tan bahsettiğini hiç duymamıştım. Oysa ikiniz çok yakın görünüyorsunuz.
Bunu anlamana sevindim. Çünkü evet, aynen öyleyiz. Biz ikimiz çok ama çok yakınız.
İşte bu harika. Bir ara dördümüz birlikte yemeğe gidelim.
Bir ara dördümüz yemeğe mi gidelim dedin, kalbin yok mu senin? Oh, sanırım birileri kaynaşmak istiyor. Biraz sonra döneriz.
Aa, peki Tracy ile ben seninle daha çok konuşmak isteriz.
Tracy mi? İsim mi taktın? Azılı bir suçlu ismi gibi olmuş değil mi? Smoothie, beni bekle. Beni dinle Smooth. Bir süre daha bu partide takılmam gerek. Ben gelip seni alıncaya kadar en iyisi sen burada bekle.
Komik olan nedir?
<laughs> Aynen öyle.
Biz gidip dans etsek iyi olacak sanırım.
Fluttershy, o günü arkadaşlara anlatsana. Hani bir keresinde markete gidip bir pasta yerine iki pasta almıştık ya. Çünkü biz bir araya gelince işte böyle büyük çılgınlıklar yapabiliriz.
Aa, markete gidip iki pasta almıştık.
Ha, aslında bütün heyecanını ve eğlencesini atlayarak anlattın ama olsun. Sen kesin anlamışsındır Tree Hugger.
Ben pastayı çok sevdiğini anladım.
Birbirimizi çok seviyoruz. Anlaman gereken buydu. Ben pasta konusunda şöyle böyleyimdir.
Aa! Beni içeri alın!
O canavar takılarımı çaldı.
Discord, sana arkadaşını kontrol altında tutmanı söylemiştim.
Ah, lütfen. Bütün gece o canavara bekçilik etmekten daha önemli işlerim var benim. Yani demek istediğim o canavar çok ama çok sevdiğim bir dostumdur. Size söz veriyorum, bir daha hiç kimseyi rahatsız etmeyecek, bundan emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Her şey yolunda arkadaşlar. Hadi bu muhteşem gecenin tadını çıkarmaya devam edelim.
Fluttershy'in önünde beni komik duruma düşürüyorsun. Gala bittiği zaman geri döneceğim.
<laughs> Ah Treehugger. Hiç senin kadar komik birini tanımamıştım doğrusu.
Ses kontrol, ses kontrol. Açık mı bu? Hepinize iyi akşamlar hanımlar ve beyler. İnanın bana buralara kadar uçarak geldim ve azıcık bile yorulmadım. Boyuma göre çok küçük kanatlarım olmasına rağmen Twilight Sparkle'dan çok daha iyi uçabiliyorum. Haksız mıyım? Çiyu!
Ne?
<laughs> Neyse, görsel komediyi tercih ediyorsunuz anlaşılan. Hiç düşündünüz mü neden havaya uçmak deriz mesela? Garip. Öyle değil mi? Hava sadece yukarıda mı? Aslında her yerde öyle değil mi? <coughs> Zor seyirci.
Ne yapıyor bu? Sanırım espri yaptığını sanıyor. Ha? Maud, espri.
Tabii sıradan espriler değil bunlar.
Çok severim.
Neyse, ben devam edeyim. Tak tak. Sizin kim o demeniz gerekiyordu. En basit espriyi yapıyorum burada ben.
En basit espri sensin bence.
Çok iyiydi Maud. O da nedir öyle?
Bu balçığın içinde güçlerim işe yaramıyor. Onu durdurabilir misin?
Maalesef hayır.
Discord, onu buraya nasıl getirirsin?
Aa, o kadar da kötü değil canım.
Ayakkabılarım tam anlamıyla mahvoldu.
Tek problem bu mu? Şaka mı yapıyorsun?
Bu gerçekten kötü oldu.
Aa, öyle oldu değil mi? Ama düşününce eğer galaya başkasının arkadaşı olarak gelseydim bunların hiçbiri olmazdı.
Sanıyorum bir şey onun huzurunu bozdu. Nedense duyuları rahatsız olmuş gibi.
Soyu tükenen canlılar hakkında hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Ben Smooze'u yıllardır tanırım. Huzursuz falan değil o, tamam mı? Sadece eğlenmek istedi o kadar.
Bence o çok yoruldu ve huzuru kaçtı. Bu yüzden de birazcık uyuması gerekiyor. Ben şimdi ona yardım edeceğim. Belki uyku sesimle kendine gelir.
Sesin uyku sesinle mi kendine gelecek?
Ha. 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 Güzelce uyudun Smooze. Şimdi uyan. Ha. Ha.
İşe yaradı.
Yaşasın!
Bravo sana Tia.
Bu şimdiye kadar hayvanlarla ilgili gördüğüm en etkileyici şeydi.
Ah, teşekkür ederim arkadaşlar. Güçlerinizin işe yaramaması çok normal. Çünkü anlaşılan o sadece birazcık huzur ve kafa dinlemek istiyormuş.
Sus artık. Sus dedim. Yeter. Senden bıktım usandım Treehugger.
Yapma lütfen. Beni gerçekten çok yoruyorsun. Mümkünse sesini biraz kısabilir misin?
Kısmak mı? Kısmak mı?
Ha? Neler oluyor? Bu da ne böyle?
Sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim. Sadece seni alıp başka bir boyuta göndereceğim. Artık Fluttershy'la dostluğuma karışmana izin veremem. Yeterince sorun çıkardın.
Discord, dur artık.
Duracağım. Tabii o buradan gittikten sonra. O zaman her zamanki salı çayımızı içerken burada olanları konuşup gülebiliriz. Öyle değil mi?
Merak etme Fluttershy. Onu durduracağız.
Ben ona iyilik yapıyorum Fluttershy. Orası çok güzel bir boyut. Beyaz kumlu plajlar, güler yüzlü çalışanlar var. Evet doğru, nem oranı biraz fazla ama bugünlerde o herkesin sorunu zaten.
Bunu neden yaptığını anlayamıyorum. Aslında seninle çok iyi anlaşıyorduk.
Elimizden geldiği kadar diyelim. Ama sonra sen arkadaşlığımızı zedeledin. Çünkü kalkıp yılın en önemli gecesine onu davet ettin. Sanki benim hiç değerim yokmuş gibi.
Yeni bir arkadaşım var diye seni bırakacağımı mı düşündün yani?
Evet. Çünkü gerçekten öyle yaptın.
Hayır Discord. Sadece arkadaşımı partiye davet ettim. Seni yalnız bıraktığım falan yok. Ya senin de kötülük güçlerini konuşabileceğin bir arkadaşın olsaydı? O zaman arkadaş olmayacak mıydık?
Hayır, öyle olmazdı herhalde. Sadece farklı şeyler için farklı arkadaşlarım olduğu anlamına gelirdi. Hay aksi, korkarım birazcık aşırı tepki vermiş olabilirim.
Birazcıktan çok daha fazla oldu diyebilirim. Treehugger, bize izin verebilir misin?
Ha, bu arkadaşlık meselesinde çok yeniyim. Göründüğünden epey karmaşık bir şeymiş.
Birine özür borçlu olabilir misin acaba? Ben hariç tabii.
<clears throat> Evet, tabii. Tree Hugger, şeye yakalandığın için senden özür dilerim benim gazabıma.
Hiç sorun yok bence. Biraz rahatlamak için zamana ihtiyacım var. Ondan sonra sana bütün samimiyetimle sarılabilirim.
Rahatlayacağım tabii, evet. <laughs> Anlaştık. Sana bir özür borçluyum Smooth. Bütün geceyi sadece kendimi düşünerek geçirdim. Senin hislerini hiç önemsemedim. Evet arkadaşlar, sanırım ben bu çok sayıda arkadaş edinme meselesinden hoşlanmaya başlamış olabilirim.
Bence de güzel.
Ama biri parti salonuna özel güç geçirmez, balçık yaymazsa eğlence tam olmaz ki zaten, öyle değil mi? Hadi kımıldayın millet, dans edelim.
Özür dilerim Prenses Celestia. Bu gece dinlenmeni istemiştim ama yine işleri berbat ettim.
Özür dilemene hiç gerek yok Twilight. Bu yıllardır gördüğüm en eğlenceli galaydı.
Biliyorum. Gerçekten ne? Ama her şey balçıkla kaplanmıştı. Konuklardan biri başka boyuta yollanmakla tehdit edildi.
Biliyorum. Ama düşünsene, Discord'u davet etmemiş olsam parti ne kadar sıkıcı olurdu. Hadi bakalım. Gece uzun, bol bol eğlenelim.